Ayrılan ve ayrıldıktan sonra da bir şekilde bize yansıdığı kadarıyla her şeyi bilemeyiz elbette bu hayatta. Her şeyi de magazin izleyip bildiğimizi zannediyoruz ya. Ama en azından görülebilen kadarıyla anne babalık rollerini ve anne baba iletişimini güzel tutan bir yerde duruyorsunuz.
Hı hı.
Dedim ya, herkesin formülü kendine ama bunu nasıl yapıyorsunuz?
Bence tek bir cümlesi var. Birbirimizi çok seviyoruz. Gerçekten en işte bir sürü insanın beceremediği şey o bence. En naif yerde en yüksek duygumuz sevgi. Çok yani çok onun adına da konuşabilirim. Evladımız olması keza, yani evladımız olmamış olsaydı da gene bir gün dünyaya biriyle evlenmek için gelsem ve çocuk yapsam o Uraz olurdu. Birbirimizi çok sevdiğimize çok eminiz. Bütün diğer duygulardan arınarak. İşte o yüzden öyle ayrılabildik. Öyle ayrılınca hiç öfkelenecek bir şeyin olmuyor. Kırmadan, dökmeden, bir adım önce dürüst olduğumuz için. Bence bu hayatta bütün ilişkilerin dürüstlük temeli, arkadaşlık, sevgililik, anne baba ilişkisi, her şeyde. Biz çok dürüstüz ve çok seviyoruz birbirimizi.